Merhaba arkadaşlar, ben Ferdimen. Sefil ve Acınası hayatıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere arkamda görmüş olduğunuz gibi bagaj vidası olmayan ön maşalara ön bagaj nasıl takılır onu göstereceğim. Şimdi arkamda iki bisiklet var. Bu benim dağ bisikletim. Bütün turlarımı yaptığım dağ bisikletim. Üzerinde ön maşası takılı vaziyette gözüküyor. Bunun da aynı şekilde ön maşasında e, bagaj takmaya uygun delikler yok. Bu da Çorlu'da günübirlik turlarda kullandığım dağ bisikletim. Onda da delikler yok. Bunda olan düzeni hiç bozmadan bunun üzerinde göstereceğim. Oradan kendinize pay biçin. Bu işlem için ne gerekli? Arkadaşlar bakın şöyle hırdavatçılarda, nalburlarda satılan doğalgaz boruları var. Bunlardan üç dört tane aldığınız zaman işinizi çözecektir. Şurada vidaları vardır. Bu vidaları söküyorsunuz arkadaşlar. Tornavidayla. Tabi bu vidaları alyan, alyan vidalarla değiştirirseniz çok daha iyi olur. Çünkü turda bir de bunlar için tornavida taşımanızı, taşımayın. Bir de bunların e, uçları çabuk yalama oluyor. Onun için bir alyan, alyan vida kullanırsanız daha hayırlı olur. Şimdi bu parçaların zaten kendinden şöyle içinde, kelepçelerin içinde plastik parçalar var. Her bisiklet maşasına göre farklı olabilir ama bakın mesela bunda büyük geldi. E bunlar zaten farklı farklı boylardadır. Ona göre kendiniz ölçüsünü belirler, ona göre alırsınız. Maşama zarar gelmesin derseniz öncesinden şöyle şöyle bir iç lastikle sarıp bir de bantla onu böyle sabitlerseniz şöyle kaymayacak şekilde şu parçaları böyle buraya yerleştirip vidalarla da bunu sıktığınız zaman ön maşada ön bagajın yerleştirilebileceği uygun bir alan oluşuyor. Ama dediğim gibi yani şu şu an sıkmaya çalıştığım parça şeyler yerine e, bir tarafı somunlu, bir tarafı normal vida olacak şekilde alyen, alyen vidalarla değiştirirseniz bunu çok daha hayırlı olur. Ben bunu da öyle yaptım mesela, bakın. Bakın diğer bisikletimde nasıl yaptım. Görüyorsunuz. Yıldız uçlu vidaları değiştirip onun yerine Şöyle somunlu vidalar taktım. Sonra şu bölümlere vidaları, bu somun vidaları çıkarıp buraya bagajı yerleştirebilirsiniz. Bu işlemin aynısını bir tane de yukarıdan yaparsanız daha iyi olur, garanti olur. Yani iki tane nokta, bağlantı noktasının olması bagajın daha sağlam olması için faydalı olacaktır. Şimdi bunu da ben sadece öylesine gösterdim. Şimdi ben bu bisikleti kenara çekiyorum. Normal kullandığım bisiklette size onun ayrıntılarını göstereceğim. Bakın bu X L C'nin standart bir bagajı. O şekilde kelepçeleri yerleştirdim. Şuradan ve şuradan vidaların oluşacağı yerleri ayarladım. Ha, bazen şey olabilir. E, delikler denk gelmeyebilir. O zaman ayarladığınız yerden vida için bir delik açmanız gerekebilir. Şu şekil gelen U, U profiller, demirler de var. Onlarla da yapabilirsiniz ama bu daha pratik bir yöntem. Yani ben bu işi çok iyi biliyorum diye söylemiyorum. Sadece ben böyle bir çözüm ürettim. Umarım yardımcı olmuşumdur. Bu sorunu çözebilirseniz, bunda da benim bir katkım varsa ne mutlu bana. Saygılar, selamlar. Kolay gelsin, iyi turlar.